Yusuf, Yusuf, hadi gitmemiz gerekiyor.
Bizimle geleceksin Yusuf.
Teyze, amca, hayır vermeyin beni.
Kim yaptıysa bu ihbarı derhal bulacaksın. Kendi ellerimle keseceğim cezasını.
Sen varsın. Yusuf'un elini hiç bırakmadın.
İkimiz varız. Merak etme. Yusuf'u bizden alamayacaklar.
Ben gidip o yılana haddini bildireceğim artık. Bırak!
Geç şuraya! Senin bu basit kıskançlıkların yüzünden bütün planın mahvolmasına izin vermeyeceğim.
Bir yaprak gibi titriyorsun. Güçsüz düştüm zannediyorsun. Ama insan isterse bir diğerinin eli kolu olur. Ağlama.
Durum açık ve net Seher Hanım. Vasilik ihlal edildiği için Yusuf Kırımlı'yı sevgi evlerine almamız gerekiyor.
Hayır hayır, ne olur yapmayın.
Teyzesi amcam dedi ki sizi saklayalım, kimse bulamasın dedi.
Olmaz ki öyle bir tanem. Bulurlar bizi hemen.
Kaçalım o zaman.